Evet arkadaşlar, bahsettiğim gibi ikinci videodayız. Şimdi Ford aracımızı inceleyeceğiz. Evet.
Merhaba tekrardan.
Tamam, merhaba. Evet, başlayalım.
Şimdi bu da Ford aracımız. Aynı Transporter gibi yine kısa şase.
Evet.
Ee, yine pop-up tavanlı, yine tenteli. Böyle bir araba yaptık.
Zaten bunları bir önceki araçta anlatmıştık.
Evet, aynı.
Evet.
Bunda birkaç böyle şeyden bahsedelim.
Tamam.
Şöyle içeri girdik. Yine burada az önce şey demiştik mesela o diğer arabamızda. E, Ken marka ocakta kullanabiliyoruz demiştik.
Evet, şöyle.
Ken, evet, Ken de böyle bir e, ocak. Bu da piyasada çok kullanılan ocaklardan bir tanesi. Yine burada buzdolabımız aynı, Vitrifrigo. Yine C V ekranımız var.
Evet.
Bunda bu üst dolap yok. Diğerinde üst dolabımız vardı. Bu modelde yok. Burada bir dolabımız var. Bir de diğer modelle bu model arasında ötekinde göstermedik.
Hı hı.
Böyle bir masamız var.
Evet.
Bu masamız da e, işte portatif. Her arabamızda aynı masa kullanılıyor.
Tamam.
Yine koltuğumuz State marka. Aynı şekilde yatak oluyor.
Tabii ama burada biraz alan genişledi şu anda.
Bu genişledi Ford'un.
<laughs> Bir, bir tık büyüdük şu anda alan olarak.
Evet, Ford biraz daha geniş bir araba.
Evet.
Ee, bu da otomatik vites.
Hı hı.
Yine multimedyası var.
Evet.
Ee, oldukça dolu bir araba. Bunlar da e, oldukça yumuşak sürüşlü. yüz yetmiş beygir.
Çok kuvvetli.
Yani kuvvetli bir araba.
Kuvvetli, evet.
Ee, Ford kullanıcısının Türkiye'de çok ciddi bir alıcı kitlesi var.
Var.
Seviliyor yani Ford.
Evet.
Ee, bunları da şu an yapabiliyoruz kısa şaselerde. Bu da güzel bir araç oldu.
Bu araçta
Yani okuma lambaları, yine üst katı, her şeyi.
bu araçta şey var mı? Ee, air süspansiyonu var mı?
Bunda yok. Air süspansiyon hemen diğer aracımızda.
Hı. Yandakinde. Hemen ona doğru da bir geçelim.
Onu gösterelim.
Arkadaşlar diğer detaylarla ilgili zaten ilk videoda bahsettik. Yani pop-up tavanından, tentesinden bahsettik. O yüzden burayı hızlı geçiyoruz. Hatta şöyle aracı göstereyim. Şöyle bir görün. Hemen arkasında dönüyorum. Şöyle. Bakın. Arka bagaj alanı. Şöyle. Evet. Tentesi. Aracımız bu. Evet.
Aleykümselam. Abi video çekiyoruz.
Ha, ben farkındayım canım, farkındayım.
Evet. Bundan devam edelim.
Evet, Air süspansiyon da şurada bir önce gösterelim.
Evet. Şöyle alalım.
Şimdi bu süspansiyon manuel bir kumanda şeyi var, kumandası var.
Evet.
Birkaç tane özelliği var.
Hı hı.
Mesela Auto Rever özelliği var. Bu arabayı her zaman e, şeyde tutuyor, e, düzlemde tutuyor, dengede tutuyor devamlı.
Dengede tutuyor. Evet.
Arabaya ne kadar yük koyarsan koy, arabayı ne kadar yamuk zeminde taşırsa, durursan dur, bu arabayı dengede tutuyor. Offroad modu yine e, arabayı yedi santim yukarıya alıyor. Hafıza modu var.
Evet.
Ondan sonra ön arka e, ayrı ayrı e, şey yapabiliyor.
Peki şunu sorayım. Şimdi yükselttik arabayı.
Tamam.
Gidiyoruz. Bunun bir, bir hız limiti var mı? Bir yerden sonra kendini alıp eski moda.
yirmi kilometre hızı geçtiğin anda araç orijinal konumuna geliyor.
Okey, tamam.
Tabii.
Çünkü hep yüksek mi gidiyor yani? Bir yerden sonra kendini normale alıyordur.
Tabii tabii alıyor. Onu da şöyle gösterelim.
Risk, riske girer. Evet. Bakın arkadaşlar, buradaki cam kapatması buradaki farklı. Evet, kumandamız bu.
Şimdi denge modunda aracımızı şimdi şey moduna alıyorum.
Hı hı.
Böyle arazi moduna. Bir dakika, şuna biraz basılı tutuyoruz.
Hı hı.
Çıktı oradan.
Evet.
Arazi moduna aldım. Şimdi havaya kaldırmak istiyorum. Bu arabada bu arada bak e, aracımız altı santim, altı buçuk santim yukarıda.
Bakın. Şu anda kalkıyor. Evet.
Ona rağmen arabamız dengede duruyordu. Onu da birazdan göstereceğim. Şimdi kaldıralım arabayı.
Tamam.
Kaldırıyoruz.
Evet, şu anda başladı.
Başladı.
Ne kadar yükseliyor?
yedi santim.
yedi santim. Evet. Şu anda yükseldi. Evet.
Şu an kaldırıyor.
Evet.
Sistemin hava dolması
yedi santimden fazla abi.
gerekli. Yok, o kadar.
Evet, bayağı yükseldi.
Evet.
yirmi santim en az. <laughs> En az yirmi santim yükseldi.
Ama şimdi az önce az önce seni yanıltıyor.
Evet. Şimdi tek tarafı mı kaldırdık? Heh.
Ee, araç orada yükselti var ya, zaten orası basıktı.
Evet. Tamam.
Basıklığı önce kaldırdı, sonra kendini kaldırdı.
Evet. Ha, yani şu açıyı baz alıyorum ben de o yüzden dedim.
Tabii yok. Yani zaten belli bir açı olması gerekiyordu orada.
Tamam. Tamam, okey.
Önler mesela, önlere bakalım.
Hemen öne de bakalım.
Bak önler ciddi kalktı. Şimdi ön tarafı aşağı indirmek istiyorum.
Evet.
Şimdi önü aşağı indiriyoruz.
Şu anda iniyor.
Mesela feribottan ineceksin. Ee, önü aşağı indirip arkayı kaldırmak istiyorsun. O zaman aynı bu şekilde oluyor araba.
<laughs> Çok güzel ya. <laughs> Evet. Bu güzel bir özellik.
Şimdi mesela şeyi e, gösterelim.
Evet.
Bak aracımız şu an arkada ciddi bir havada duruyor.
Hı hı. Evet. Evet.
Hatta bak ve tabii tabii ciddi bir yükseklik var.
Yükleme eşiği falan yükseldi zaten. Evet.
Şimdi ben bu arabayı bak bir de sol taraf havada.
Evet.
Çünkü orada bir yük-, yükselti var.
Aha. Evet. Şu anda bir eğim var araçta.
Eğim var. Onu şimdi dengeye alacağım. Bakalım ne yapacak.
Tamam. Tamam.
Evet.
Şimdi aracı dengeye al dedik. Arabanın dört farklı tekerleğinde sensörler var.
Evet.
Hangi tekerlek havada, hangisi aşağıda ona göre ayar yapıyor.
Evet, şu anda dengeliyor. Hmm.
Şöyle bir şey yapalım, bir de bir su terazisi açalım.
Tamam.
Şimdi zemin sıfır. Zeminimiz sıfır. Arabamız da birazdan sıfır olacak. Onu da şimdi göstereceğim. Hala iniyor.
Abi şu anda burayı zaten ayarladı.
Bu arada içi de dolu arabanın.
Evet.
İçi de üç kişi var şu an içinde. Arabamız da sıfır.
Evet.
Araçta üç kişi olmasına rağmen yukarı işte e, altı buçuk santim yedi, havada olmasına rağmen bir tekeri e, aracımız sıfırda şu an.
Evet, şu anda dengeye aldı ya gerçekten.
Dengede.
Çok güzel abi.
Evet.
Yani olmazsa olmaz gibi bir şey bu gerçekten.
Ş-, e, bununla ilgili sorular gelecek.
Evet. Hı hı.
Diyecekler ki muhtemelen ki haklılar, TÜV'den geçiyor mu?
Evet.
Şu an TÜV'den geçmiyor.
Hı hı.
Ee, bununla ilgili bu firma V bir Air süspansiyonları e, Türkiye'deki ambulanslarda kullanılmaya başlandı. Özel amaçlı araçlarda kullanılmaya başlandı. T S'den ve TÜV'den geçiyor şu an o araçlar. Motokaravanlarla ilgili de e, en fazla bir iki aya kalmaz netice alınacağıyla ilgili e, süreç devam ediyor.
Hı hı.
O şekilde.
İnşallah süper bir olay yani gerçekten.
E tabii şimdi bizim bu arabalarda hem yük durumlarımız hem de e, denge durumlarımıza ihtiyacımız var. Bu anlamda da V bir e, aynı zamanda e, Volkswagen'in çözüm ortağı, yani partneri.
Evet.
E, premium partner oldukları için de fabrikası dahi kullanabiliyor bu ürünü. E, biz de Türkiye'de bayisiyiz.
Evet.
Bu anlamda bu mevzuattaki düzenleme bittikten sonra bunun satışı çok daha böyle e, rahat olacak.
Kesinlikle gerçekten harika bir şey. Ya bence olması şart gibi yani.
Müthiş bir ürün. Müthiş bir ürün.
Bu tarz araç için özellikle.
Evet. Bir de e, bu arabanın dizaynı biraz farklı.
Hemen e, heh, buyur. Evet.
Onu gösterelim.
Evet.
Bunun buzdolabı önden kapaklı.
Aa, evet.
Bu da çok sattığımız bir model.
Tamam.
Az önce anlattıklarım, mesela dedim ya daha kullanışlı şöyle böyle, ama senin de anlattığın bir şey vardı.
Hı hı. Evet.
Müşteri diyordu ki e, bunlar yığılıyor, nasıl yapacağım?
Evet. Evet. Dolap. Evet. Evet.
Bu dolaplarda o daha kolay.
Evet.
Şöyle ki daha kolay.
Burada işte içi, büyük içecek koymak istiyorsa şurayı açıyor.
Evet.
Burada buzluğu var. Diğer içeceklerini buraya koyuyor.
Tamam, bu normal ev dolabının minisi artık.
Kahvaltılıkların ev dolabının minisi.
Evet, o soran arkadaşımızın cevabı bu.
Cevap, bu bir diğer cevabı.
Evet.
Bunu tercih eden müşterimiz de var. Yani bunları biz gözlemliyoruz ve onlara özel ürünler üretebiliyoruz.
Evet. Şöyle bunun içinde göstereyim size. Şurada arkada da.
Bir de enerji sistemini gösterelim mi?
Evet. Gösterelim tabii ki. Ama oraya geçmeden önce Ford'umuzun fiyatını bir öğrenelim.
Ee,
Şimdi soracak ama biz bunu atladık. Ford'u çok hızlı geçtik.
öyle mi?
Evet. Şöyle Ford'un mesela arkadaşlar bakın, yani bagaj kapasitesi ki koltuklar önde.
Ford'umuzun
Çektiğinizde ön taraftaki kapasiteyi de bir düşünün. Şöyle burayı da göstereyim. Buradaki alanın zenginliği de böyle. Evet. Burada ciddi büyük bir alan var. Şu şekilde. Okuma lambaları. Evet.
şimdi fiyatı söylemeden önce şöyle bir şey yine değinmek istiyorum Ö T V konusuna.
Evet. Tabii ki. Evet.
Araba iki bin yirmi model.
Evet.
yirmi bin kilometrede. Ö T V'si altmış beş bin T L çıktı. Hemen arkandaki arabanın Ö T V'si yüz seksen beş bin T L çıktı.
<laughs> Aradaki farka bakar mısın?
Bu ilk satılan faturalardan kaynaklı. Yani bu arabayı o dönemde uygunmuş, uygun fiyata satılmış.
Ha, evet. O bahsettiğimiz konu. Evet.
Bu da şu anki fiyatlar ortada, herkes biliyor. Böyle bir araba şimdi o yetmiş yedi bin euro.
Evet.
Böyle bir araba ise hemen buradan tekrar bakalım, yanlış bir şey söylemeyelim. yetmiş iki bin üç yüz euro çıkmış mesela.
Şöyle arkadaşlar.
Aracın içini yapmak yirmi dört bin üç yüz euro, otuz sekiz bin euro civarında bir arabanın fiyatı belirlenmiş ortalama. on bin euro civarında sıfır kilometre bir arabanın vergisi çıkıyor demişiz. yetmiş iki bin üç yüz euro gibi, e, bir rakamla böyle bir arabayı aşağı yukarı, yani bugün, e, bir Tiguan parasına böyle bir arabaya binilebiliyor.
Evet.
Yani euro denince biraz farklı gelebilir ama bakın anahtar teslim fiyatı.
Evet. <laughs> Evet.
Bugün gittiğimiz zaman bir, e, herhangi bir, e, bayiye, satış noktasına, araç satış noktasına soruyoruz kaç para?
Evet.
İşte diyor ki bu Tiguan diyor anahtar teslim diyor, bir buçuk milyon diyor. Veriyoruz, çıkıyoruz.
Evet.
Bir sorgulama yok. yüzde kırk beş ödüyoruz.
Evet.
Şimdi ben de diyorum ki böyle bir araba aşağı yukarı bir buçuk milyon.
Evet.
Yani anahtar teslim.
Evet.
Ee, tabii her şey içerisinde böyle bir araba oldukça kullanışlı.
Hem ev hem kesinlikle. Evet. Abi benim gözüm sürekli şu Ducato'ya kayıyor.
Ducato mu?
Ya <laughs>
Ducato evet.
benim ilgi alanlarımdan biri daha çok. Tabii artık buraya da geçtik ama şu yeni üretimimiz Ducato'yu da bir inceleyelim.
Evet, onu da gösterelim.
Evet.
Onu da gösterelim.
Şöyle ufak ufak geçelim. Ona da bir Göz atalım. Gerçi içerisi dolu ama.
Biz bir mevcut yerlerden devam edelim.
Tamam, bir dışından bir başlayalım. Evet.
Mesela şimdi bu arabaların birçok e, şeyi var, e, çeşitleri var.
Evet. Evet.
Bu karavan paket denilen bir ürün. sıfır kilometre otomatik, dokuz ileri şanzıman var arabada.
Evet.
Ee, arabada hayalet ekran var. Ee, araç e, adaptif cruise kontrol var. Öndeki arabayı takip edebiliyor. İklimlendirme klima var. Multimedya var. Arabada yani far sensöründen tut birçok özellikler mevcut ve e, yeni tip motora sahip, kuvvetli motora sahip.
Kaç beygirdi?
Bunlar yüz altmış beygir. Bu arada bazı şeyleri yanlış söylüyorsam, çünkü ilk defa ben bu arabayı yapıyorum ama düzeltecekler.
yüz altmış. Olabilir ya, araştırırız. İz, izleyenler zaten düzeltiyorlar. Sıkıntı yok.
Ya, ha, yani yanlış söylemiyorumdur muhtemelen ama şimdi bunlara pop-up taban var.
Bilenler yazsın arkadaşlar. Tamam.
S C A marka pop-up tabanımız var.
Evet. Evet. Aynı ürün. Diğerlerinde kullanılan ürünün aynısı.
Aynı ürün.
Evet.
Şimdi hemen girişte Thule'nin bir basamağını kullandık.
Evet. Bu camlarda ne kullanıyoruz? İthal cam.
Bunlar ithal Domatik marka.
Domatik. Tamam.
Bu Domatik camlar doksan derece açılabilme özelliği var.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Evet.
Bu önemli bir özellik. Bir de bunlar bu şekilde, sineklikleri yine bu şekilde kurgulanabiliyor.
Evet. Tamam.
Bunlar da önemli.
Evet. Evet.
Şurada bir yardımcı masamız var.
Şurada bir. Tamam.
O basamağımızın düğmesi.
Basamağımızın düğmesi.
Şurada
Domatik mi? Tertemizde. Şey, tertemiz sinekliğimiz.
bu da domatik.
Evet.
Dış ışığımız domatik. Burada bir ayakkabılığımız var.
Abi çok özür diliyorum.
Evet.
Ben şu detaya bayılıyorum. Şimdi normalde bunlar yukarıya doğru.
Ha, bu aşağıda.
Ayağına basıyorsun, eziliyor ötekiler.
Doğru, doğru.
Ya da içi doluyor, pislik doluyor, kırılıyor, yomuluyor. Bak bu abi. İçten gidiyor.
Önemli bir ayrıntı.
Evet.
Şurada bir ayakkabılıkla başladık.
Evet. Tamam.
Şöyle hemen girişte.
Bundaki yalıtım nedir?
Bu da restoramastik kauçuk sünger.
Evet.
Hemen buradaki koltuklarımız geri dönüyor.
Evet.
Şu an buraya yatak yapmışlar.
Abi şu canavarın bir önünü bir gösterebilir miyim önce?
Ee,
Şöyle.
evet, şurada şöyle açalım. Bu arabayı bilmeyenler vardır. Hayalet ekranımız var orada.
Abi vites topuzu falan da ben ilk defa görüyorum. Yani araba videoları çekiyorum ama bu kasayı,
Sürüş modları var.
evet.
Navigasyonu var.
Kocaman ekran var.
Yani kocaman bir ekran var.
Evet.
Böyle her şeyi burada, klimayı ya da aracın durumunu, birçok şeyi
Yani biraz daha aşağı doğru olsa Tesla ekran gibi bir ekran olacak.
<laughs> ya o şekilde yapmışlar.
Evet, evet.
Güzel, güzel çalışılmış araba.
Evet, evet, güzel. Tamam. Evet abi. Şimdi burası normalde,
Ee, şimdi burası bir doksanlık yatak.
evet.
bir doksanlık. Bunda da State marka bir koltuğumuz var.
Hı hı. Abi şu ne güzel malzeme.
Şunu şöyle kaldırdık.
Evet.
Onu bir e, arkadaşımız yapıyor bize sağ olsun.
Evet.
Koltuk işi yapıyorlar.
Şimdi bunun altı çok büyük bir alan.
Evet. Burayı baza gibi kullanabiliriz.
Evet.
Tamam.
Koltuğu kaldırdım. Bak herhangi bir masayla uğraşmıyorum. Hemen kaldırdım.
Tık tık. Çok güzel.
Masamı alıyorum. Bu kadar. Çok seri bir şekilde burayı bize masa kombinasyonumuzu tamamladık. Şöyle camımızı açtık.
Abi şunu indirir misin?
Bu şekilde. Bunlar bir de kademeli.
Evet. Onu gösterecektim.
Şimdi hani güneş buradan vuruyor diyelim.
Evet. Evet.
Güne, evet.
Ve yani ayarlanabilir olması, mandallı olması çok hoş.
İstediğin yerden kademeler var.
Evet.
Sinekliği de yine birlikte çalışıyor onunla.
Hı hı.
Bu koltuğumuz State marka yine.
Evet.
Markadan bahsediyorum devamlı. Bizim e, koltuklarımızı üreten firma.
Hı hı.
E, aynı zamanda piyasaya da ürün veriyorlar. E, ulaşabilirler. Biz memnunuz. Oldukça güzel ürünler çıkartıyorlar. Şimdi bu oturduğumuz koltuk test onaylı ve şöyle çok konforlu bak. Arkaya doğru yaslanıyorum.
Abi baldır desteği falan çok uzun zaten.
Hepsi, hepsi, hepsi düşünülmüş.
Şöyle göstereyim. Öyle kısa değil arkadaşlar, görüyorsunuz.
Yani bu arabada şimdi biz niye aldık bu arabayı? Uzun yollar gezmek için. İki kişi rahat otursun istiyoruz burada.
Çok başarılı. Evet.
Kafalıklarımız yukarı kalkıyor. Yani
Araç ruhsatta kaç kişilik?
bu ruhsatta şu an e, bir artı bir karavan ruhsatına dönecek araba.
Evet. Hı hı.
Karavan ruhsatına döndüğünde onaylı koltuk olduğu için e, üç artı bir olacak.
Şartları tamam ki yakışır buna.
Evet.
Yakışır buna yani.
Tabii tabii bu araba üç artı bir.
Abi bu ahşapta, ahşapta ne kullanıyoruz?
Hemen papavımıza çıkış burada.
Malzeme.
Ee, bunlar Huş Ladin kontra, e, U P M'in e, Rus malı.
Hı hı. M D F var mı aracımızda hiç?
Yok, hiç yok.
M'si yok değil mi?
Yok, hiçbir şey yok.
Okey.
Öyle. Hepsi hafiftir. Mesela bu masada İtalyan malı bir kaplama kullanıyoruz.
Evet.
Bunlar mutfaklarda kullanılan, ev mutfaklarında kullanılan bir malzeme.
Hı hı.
Bak şu an e, elimi değdirdiğim halde herhangi bir parmak izi kalmıyor ve çok soft.
Güzel bir hissiyat var. Böyle nasıl anlatayım?
Antistatik ve antibakteriyel bir ürün.
Hı hı.
Yani bunda yemek yeneceği için e, antistatik bir ve antibakteriyel bir ürün tercih ettik.
Dokusu çok farklı. Evet.
Televizyonumuz burada. Truma kombi de ısınıyor.
Evet.
E, lityum pilimiz var. Her şey Victron arabanın içerisinde. Şu an mesela diyagramımızda dışarıdan elektrik geldi. yüz doksan, yüz kırk watt, işte yüz otuz dokuz watt gibi elektrik geldiğini görüyoruz.
Evet.
Oradan da akümüzü beslediğimizi görüyoruz. Ee, şu an sadece sıfır nokta beş amper güç alıyormuşuz. Yani akümüz dolu, gücü artık kapatmış.
Hı hı. Minimize etmiş bayağı.
Yani eğer ihtiyacı yoksa kesinlikle buraya güç göndermiyor. Araba çalıştığı zaman da öyle. Bizim diğer arabamızda da e, araba çalışıyorsun, çalışıyorsun, bir yere gidiyorsun, Trabzon'a gidiyorsun, beş saat, altı saat, on saatlik yol. Bir yerden sonra artık akü dolduysa kapatır sistemi.
Evet.
Yine ön tarafta Dometic'in e, şeyleri var, perdeleri var.
Perdeleri var. Zaten biliyoruz. Bunu daha önce göstermiştik. Şöyle arkadaşlar. Evet.
Bu yukarıdan kapanabiliyor.
Evet, şimdi şurada bir saklama alanımız var arkadaşlar.
Evet tabii ki, yoksa öyle gitmez arabamız.
Şöyle de pop-up tavan, şunu göstereyim içeriği size. Evet.
Pop-up tavanda yine konfor bir yatak kullanıyoruz.
Evet. Aha.
Onu da gösterelim.
Bu buradan biraz orası karanlık alır mı? Bu şeyde Transporter'da ilk bahsettiğimiz olay.
Öyle mi? Tamam. Evet evet yine yaylı.
Tamam.
Burada mutfağımız var.
Çok özür dilerim abi, ben buraları göstereceğim.
Öyle mi? Tamam.
Çünkü saklama gözleri önemli karavanda. Evet.
Aynen, bayağı geniştir onlar.
Arkadaşlar, evet, büyük bir alanımız var. Okuma lambamız, aynı zamanda burada bir dokunmatik aydınlatmamız. Evet. Tezgahımız kaça kaç abi tezgahımız?
Abi tezgahımızın boyunu ben yani tasarımcımıza sormam lazım. Şu an hatırlamıyorum. Bir de böyle fuar telaşındayım.
Tamam yani
Ama çok kullanışlı. Bak burada oldukça alanımız var.
abi zaten e, ya bir yirmi ya bir buçuk gibi duruyor zaten.
Yıkadık, buraya koyduk.
Yani o ayarda.
Aşağı yukarı evet.
Evet.
Yani yıkadın, buraya koydun. Buradan çekmecelerini aktardın.
Evet.
Bunlar doğru düşünülmüş ürünler. E burada yardımcı tezgah da var.
Evet.
Burada yine
Domatein, domatein evyesi ve
Dometic'in evyesi, kombin diye geçiyor bunlar.
evet.
Yine merkezden merkeze on santimlik rahat iki tane ürün pişirebileceğim bir ürün.
Ocakları. Hı hı.
Burada da yine bu şekilde bulaşık yıkayabileceğim bir alanımız var.
Tamam. Aydınlatma düğmelerimiz burada arkadaşlar. Aynı dolaptan burada var. Şöyle hemen şurayı da size göstereyim.
Burada şu da önemli.
Evet.
Bakalım karanlık çıkmıyordur inşallah.
Yok, görünüyor şu an.
Şurada gaz sistemimiz var.
Evet.
Bu gaz sistemimiz çelik hortumla bütün araca giden gazları kontrol edebildiğimiz merkezimiz.
Hı hı. Evet.
Hemen mutfağımızın altında. Buradan hemen bir gaz kapat, işte arabayı terk edeceğiz, kapat çık gibi ya da gazımız gelsin.
Bir sesle bir uyarı veriyor mu? Ses uyarısı var mı?
Tabii gaz zararımız da var.
Heh, gaz alarmı var.
Gaz zararımız da var.
Evet. Tamam. Şurada arkadaşlar çekmeceleri de görelim.
Bunlar boy boy.
Hı hı. Evet.
Evet, çekmecelerimiz de o şekilde.
Çekmecelerimiz. Tamam.
Burada bir buzdolabımız var. Bu buzdolabımız doksan litre Dometic marka.
Evet.
Çift kapaklı.
Evet.
Buradan da açabiliyorsun. Yani evet, yatak odasından da açabiliyorsun.
Çift yönlü. Evet. Hemen oradan uzanıp açabiliyorsunuz.
Evet. Burada yine saklama kapları alanlarımız var. Burada da aynı şekilde.
Şöyle. Bolca gözümüz var abi.
Evet, burada var. Burada bir banyomuz var.
Hı hı.
Ben şimdi şöyle şu açılabilen bir şeyimiz var. Banyoyu daha rahat şöyle gösterelim sana.
Evet, tamam, güzel. O yukarıda bahsettiğin olay o yatağın altında da var.
Evet. Ee, banyomuzun e, şeyi e, camı takılacak lavabomuzun üzerine.
Şöyle düğmemiz var arkadaşlar. Şuradan aydınlatma düğme. Evet.
Almanya'dan yetişmedi.
Tamam.
Ee, daha ferah bir banyo haline gelecek. Monobloktur.
Son bir iki rötuşları var zaten aracın.
Ufak tefek var evet.
Yani bu fuara yetişmiş hali bu.
Ya yüzde doksan sekiz yetiştirdik.
Evet.
Ee, ilk defa yapıyoruz. Toplam on dört günde yaptık bu arabayı.
Elinize sağlık. Çok başarılı.
Evet, yani bu oldukça başarılı oldu.
Evet. Dönüşler, radüsler falan çok güzel yani.
Sağ olasın.
Evet.
Şimdi burada depolama alanımız ve yatağımız var. Önce yatağımızı gösterelim.
Tamam.
Ben bunu kapatıyorum şimdi.
Tamam.
Burada yüz otuz santime bunlar visko.
Bunlar, bunlar Visko mu abi? Visko.
Ve yine şöyle bakalım.
Ya.
Bu şekilde yaylar da var.
Evet.
Daha hafif, daha rahat bakımı yapılabilen ve daha rahat bir yatak.
Evet.
Yani bunlar önemli. Burada yine iki tane dolabımız var. Alt ışıklarımız var. Şöyle okuma lambamız var.
Dokunmatik üstten.
Evet.
Evet.
Yine burada camlarımız, burada bir camımız daha var. Toplam yatak odasında üç camımız var.
Üç adet cam. Evet abi.
Buradaki bagaj alanı büyüyebiliyor.
Hı hı. Siz buraya bir heki uygulamadınız üstte. Yan camlardan.
Yukarıda güneş paneli var ama motorlu heki ya da klima takılabilecek tarzı tesisatlarımız çekildi.
Okey.
Yani diyelim ki esnek güneş paneli istiyor müşteri ve bunu işte papabun üstüne uygulamamız gerekiyor.
Evet.
Mevcut güneş paneli sökülür.
Hı hı.
Buradaki tesisat canlandırılır. Buraya klima bile takılabilir.
Süper. Tamam abi.
Burada yine saklama alanlarımız oldukça büyük.
Evet. Hı hı. Ama burada da göz olması çok iyi ama ya.
Tabii tabii.
Bunlar
Oldukça büyük gözler var.
ben ilk defa görüyorum burada böyle göz. Şu kapaklara alışkınım ama böyle ekstra şöyle göz yok, ilk defa görüyorum abi.
Öyle mi? Ekstra burada gözler var.
Bu şekilde ilk. Başka gören arkadaş varsa bilemem ama ben
Burada kombimiz var.
evet.
Bu arabada kırk litrelik bir kış e, için şeyi var. E, temiz su tankı.
Temiz su. Tamam.
Bu temiz su tankı altındaki seksen litreyle bağlı.
Hı hı.
Önce kırk doluyor, şey kırka doluyor su. kırktan seksene geçiyor.
Evet.
seksen dolduktan sonra kırk dol-, doluyor. E, arada bir kapatıcı vanamız var. Kışın alttaki su donacağı için alttaki vanayı kapatıp sadece üstteki kırkı kullanabiliyoruz.
Güzel. Evet.
Şurada da hemen seni dışarıya alalım.
Hemen şöyle geçeyim.
Burada da tüp bölümümüz var. İki tane tüp sığıyor. Turman'ın.
Abi her şey derli toplu. Çok güzel.
Evet, güzel oldu bu araba.
Evet abi, güzel oldu.
Bizim diğer araçlarımızda da her şey derli topludur.
Evet evet.
Olması gerektiği gibi mümkün olduğunca en iyi hizmeti vermeye çalışıyoruz.
Evet, ellerinize sağlık.
Yüzü, bir tane yukarıda şey var, Wi-Fi antenimiz var.
Kameramız var. Aynı zamanda kameramız da var.
Kamera orijinal kamerası aracın.
Aracı.
Wi-Fi güçlendirme antenimiz var.
Aha.
Blaupunkt marka bir ses sistemimiz var, Bluetooth'lu.
Evet. Bu araca giydirme yapılacak mı? Yoksa bu şekilde mi?
Biz bunu şimdi fuara zaten anca yetiştirdik.
Evet.
Artık hani alan müşteri bir giydirme ister mi istemez mi? Tabii ki yapılabilir yani.
Olabilir. Tamam. Araca ne istiyoruz abi?
Abi böyle bir araba şu an yüz dört bin euro pop-up tabanlı.
Tut elimi dersem ne olur?
<laughs> yüz iki bine vereyim sana.
yüz iki.
<laughs> Fiyat oldukça uygun tuttuk Metin.
<laughs> Evet.
Ee, pop-up tabanlı arabanın kendisi sadece dokuz yüz bin lira şu an.
Yani e, çıplak hali dokuz yüz bin lira.
Ben bu araçtan ilk defa görüyorum.
Artı üç yüz bin lira civarında vergi var bunda.
Evet. Aha.
E, pop-up'ı sadece tek başına almak isteyen müşterimiz oluyor. O tek başına yedi bin beş yüz euro zaten.
Evet.
Yani baktığın zaman böyle Truma kombili, domatik camlı. E, camlar çok pahalı yani.
Otomatik tente.
Domatik tenteli.
Ya ben hep söylüyorum. Bir girin, bir araştırın.
Baktığın zaman her şey full.
Yerliyle, ithali bir araştırın, zaten farkı göreceksiniz diye.
Çok çok fiyatlar. Yani e,
Bir Clio şu anda en boşu beş yüz bin lira abi. Arka camlar manuel, aynalar manuel, evet.
arka camlar ama teyip yok.
altmış beş beygir, evet.
Yedek lastik yok.
Yedek lastik zaten hak getire artık.
Aynen öyle.
Ta evet. Tentemiz kaça kaç bu arada?
Bu tente e, dört buçuk metreye e, üç metre açılıyor diye biliyorum. dört buçuk metre.
dört buçuğa üç.
Evet.
Abi teşekkür ederiz verdiğin bilgiler için.
Rica ederiz. Ne demek?
Hayırlı satışlar olsun inşallah.
Çok teşekkürler. Çok sağ olsun.
Yeni araçlarınızda tekrar sizi ziyaret etmek istiyoruz.
Ayağına sağlık.
İnşallah geleceğiz, orayı da ziyaret edeceğiz.
İnşallah yerimize de bekleriz. İnşallah.
Arkadaşlar bizden bu kadar. Gökhan Bey'le zaten tanıyorsunuzdur, biliyorsunuzdur. Biz de bir video çektik. Abone olup beğenirseniz seviniriz. Gökhan Bey'i de takip edelim.
Görüşmek üzere.
Instagram adresinizi alalım sizden.
İnşallah. Olur. Olur. Demonte Karavan diye.
Evet.
Bütün YouTube e, ve Instagram Demonte Karavan.
Evet arkadaşlar. Benden bu kadar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.